Cumhurbaşkanlığı için terimiz kurumadan çalışmaya devam ettik. Hamdolsun onda da hem Kocaeli olarak hem de Türkiye olarak çok başarılı olduk ve muhtar bile olamaz denilen adam bu milletin başına başkomutan oldu. Ne kadar şükretsek az. Peşinden olağanüstü kongremiz, başbakanımız, genel başkanımız, kabinenin onaylanması her birisi ayrı bir güzellik içerisinde gerçekleşti. Bizim birinci olan kongremiz diye konuştuk ama C H P'nin biliyorsunuz olağanüstü kongreleri olağan kongrelerinden fazladır. Onlar habire olağanüstü kongreler yaparlar. Bugüne kadar bizim liderimiz çok seçimler kazanmıştır. C H P'nin lideri de olağanüstü kongreden birkaç kere çıkmıştır. Kasetle gelmiş, sonrasında da çıkmıştır. Onun dışında bir başarıları yoktur. Ama bizden patlama çatlama bekleyenler, bak bunlar anaplaşır, bunlar dağılır diye bekleyenler çok büyük bir nezaket ve letafet içerisinde. Benim gözüm arkada kalmaz, kırk yıllık dostuma, kardeşime bırakıyorum sesleriyle Cumhurbaşkanlığı devrini ve kardeşimizin tecrübelerinden çok istifade edeceğiz diye seçilmiş Cumhurbaşkanımızın bir o kadar nezaketiyle peşinden devir teslimlerde, peşinden efendim kabinenin onaylanmasında bir o kadar güzelliği gözlerimiz buğulanarak, yaşlanarak Ya Rabbi sana şükürler olsun. Bu kadar güzelliği bize yaşattığın için dualarımızda hep beraber izledik. Ve o güzel günleri bize yaşattık. Artık eski Türkiye yok. Artık yeni Türkiye'deyiz. O eski Türkiye bitti. Bakın biz Eylül ayındayız. Eski Türkiye'de on iki Eylül bin dokuz yüz seksen gibi darbeler var. Sağdan soldan asılan, onlara göre adalet, sağdan soldan asmak. Yaşları büyütülerek asılan genç kardeşlerimiz var. O darbeler var. on iki Eylül referandumunda bu çalışma için çok teşekkür ediyoruz teşkilatımıza. Bak, yargılanamaz denilen insanlar da hep yargılandı. Artık hududumuz yok. Bizim etrafımızdaki tel örgülerimiz, hudutlarımız bizim gönül coğrafyamızı ifade etmiyor. Bize bel bağlayan insanlar var. Bizim dışarıda ayrı kaldığımız kardeşlerimiz var. Gönül coğrafyamız var. Aluk oluk akan bir İslam coğrafyası var. Kan akan bir İslam coğrafyası var. Onun için de iki bin on beş seçimlerinin çok önemli olduğunu bir kez daha buradan hatırlatmak istiyorum. iki milyona yakın mülteci bu Ulu Çınar'ın, hani AK Parti'nin kuruluşuyla dalları yeşermeye başlayan bu Ulu Çınar'ın gölgesinden faydalanmak için memleketimize gelmiş durumda. Biz ensarız. Biz komşusu açken tok yatan bizden değildir hadisi şerifini uygulayanlardanız. İçeriden de bazı çatlak sesler duyuyoruz. Ya bu kadar insanın burada ne işi var?
Bak Efendimiz ne diyor? Komşusu açken yatan bizden değildir. Tok yatan bizden değildir. E komşusu boğazlanırken, öldürülürken efendim burada yatanlar kimlerdendir? Bize yakışanı Türkiye Cumhuriyeti dün Osmanlı'da yapmıştır ama bugün de gereğini yapacaktır. Sayın Kılıçdaroğlu'ndan bahsetmişken bir mektubundan bahsetmeden geçmek istemem. Hani şu paralel çeteye karşı finans sağlayan bunların bir bankaları var. Bu bankaya güzellemeler dizeceğim diye yazdığı bir mektup var. Kendisi mi yazdı bilmem. Ama o mektupta bir cümlesi var. Diyor ki o cümlede, Cumhurbaşkanımızı kastederek Başbakanımıza yüksek rakımlı tepedeki zat diyor. Ey Kılıçdaroğlu, senin o yüksek rakımlı tepedeki dediğin zatın ismi Recep Tayyip Erdoğan'dır. Ey Kılıçdaroğlu, onu bu millet seçmiştir. Sen oralarda rakıyla, birayla, bilmem neyle ben bunu rakıcılara teslim etmem derken bu millet kendi evladına sahip çıkmıştır dualarıyla. Sadece bu millet mi? Bizim gönül coğrafyamızdaki o mazlum insanlar da bu Recep Tayyip Erdoğan'a sahip çıkmaktır. MİT'in yurt dışında operasyon yapma izni çıktığında kanunda siz hemen Anayasa Mahkemesi'ne koştunuz. Bunu efendim şey yapın, iptal edin diye. Eğer bugün, eğer bugün bu, bu kanun kanunlaşmasaydı, MİT'in yurt dışında operasyon yapma izni çıkmasaydı, eğer Genelkurmay'ın istihbaratının ve haber alması MİT'e bağlanmamış olsaydı, eğer o derin kulaklar, kriptolu telefonları dinleyenler, o paralel çete bizi hala daha dinliyor olsaydı, biz bu operasyonu yapamazdık ve orada biz kırk altı tane şehidimize ağlar durumda olacaktık. Bitti artık o beyaz Renault'lu MİT, o kendi kendi milletine karşı savaşanlar bitti. Artık MİT de, ordu da, polis de gerçek görevini, bu vatana olan borçlarını ödüyor, bu vatana olan görevini yapıyor. Hamdolsun bugün C I A'ya karşı, Mossad'a karşı kırk altı sıfır yapmış bir milli istihbarat teşkilatımız var. Büyük Türkiye'de, güçlü Türkiye'de artık bunlar var. Geldi Ekim ayı. Bak havalar döndü. Bugünden sonra her birimizin daha fazla çalışması ve iki bin yirmi üçe o hedeflerimize daha hızlı ulaşmamız lazım. Önümüzde kongreler var. Bu kongrelerin ne kadar önemli olduğunu herhalde söylemeye gerek yok. Genel merkezimizin, başbakanımızın bize talimatı çift listeli kongreler istemiyor. Daha iki gün önce oradaydık. Perşembe, Cuma günleri. Başbakanımızın bizzat ağzından söylüyor. Buradan bütün teşkilatımıza selam söyleyin. İki listeli yerler istemiyorum.
Kesinlikle istişareli olun, uzlaşmacı olun ve kesinlikle bütün ilçelerimizde ve illerimizde tek listeli, güçlenerek çıktığımız aynı Ankara gibi, güçlenerek çıktık biz kongremizden. Aynı Ankara gibi, aynı genel merkez gibi, aynı genel başkanımız gibi daha güçlü, yenilendiğimiz bir ağacın budanması gibi daha gövdemizin iri ve diri olduğu bir teşkilatlar için çalışacağız.